Nünü soruyor.
Bilin bakalım ben kimim? Merhaba arkadaşlar. Ben Nünü. Şimdi size bazı ipuçları vereceğim ve bir hayvanı tanımanızı isteyeceğim. Bakalım bilebilecek misiniz? Başlıyoruz. Ben sürüngen bir hayvanım. Nehir, bataklık ve göllerde yaşarım. Vücuduma oranla bacaklarım kısadır ve uzun bir kuyruğum vardır. Derim çok serttir ve pullarla kaplıdır. Hazırsanız son ipucunu veriyorum. Biliyor musunuz, sadece üst çenemi hareket ettirebilirim. Bilin bakalım ben kimim? Timsah! Kutlarım, bildiniz, ben bir timsahım. Görüşmek üzere.